Merhabalar. Bugün e, ablamın kamerasını ben açmak istedim. Bilim Festivali'ne gidiyoruz.
Merhaba, ben koltuktayım. Trabzon'a gelince arabayı hemen bana verdiler. Ben Ankara'da trafiğe çok alışığım ama burada olmaz diye düşündüm. on dakikalık yolda yer, neredeyse otuz beş dakikadır trafikteyiz ve hala bekliyoruz da. Şöyle çevir istiyorsan trafiği de bir görsünler. Robotlar falan varmış. Ee, kaçırmak istemedik tabii ki. Annem de arkada. Hep birlikte Bilim Festivali'ne gidiyoruz. Tabii otoparka girip park yeri bulabilirsek. Şu an bekleme aşamasındayız. İçeride de değişik bir şeyler görürsek.
Çok robotlar vesaire var. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, biz şu an Trabzon sahilde Bilim Festivali'ne geldik. Birazdan size farklı şeyleri de gösteriyor olacağım. Şurada birkaç tane roket koymuşlar. Gel orayı gösterelim istiyorsan önce. Burada böyle birkaç tane roket füze var. Şöyle. Bu da bayağı büyük, baksanıza. Bunlar da böyle farklı dekor olmuş. Çok da bir anlamı yok ama bence güzel. İlerleyelim bakalım başka neler var. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Hava çok güzel ve şey de böyle kalabalık da var. Güzel yani. Şuraya gidelim gel. Güneş saatleri yazmışlar. Güneş saatleri diye. Buraya da zaten güneş saatleriyle ilgili açıklamalar falan da koymuşlar. Bakalım burası neymiş. Bayağı böyle eğlenceli gözüküyor çocuklar için falan. Şurada da bir robot var. Ben de gözüme onu kestirdim. Şimdi bir Ocak, on beş Ocak, on beş Kasım diye güneş saatlerini koymuşlar. Ben de şu robotun olduğu tarafa çek. Bak kalabalığı görüyor musun? Asıl ilginin yüksek olduğu yer şu robot galiba. Herkes ona çok ilgi duyuyor gibi. Biz de oraya geçelim. Bir drone da uçuruyorlar burada. Çok kalabalık yalnız. Bu kalabalıkta hem robotu görmek hem onunla iletişim kurup video çekmek biraz zor olacak gibi. Gelin hadi. Buradan tutalım. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? İnsanlar tek tek çıkıp yanına video çekiyorlar. <laughs> Yani aslında bunun da çok bir anlamı yok baktığınız zaman ama çocukların ilgisini çekiyor tabii ki. Biz şöyle bir görüntü alalım. İleriye doğru gidelim. Çok da içine girmeye gerek yok çünkü insanlar sıra bekliyorlar. İlerleyelim gel istiyorsan. O kadar kalabalık ki bu kalabalıkta o robotun yanına gidip onunla bir iletişim kurmak zor ama bak kafasını falan sallıyor. İşte ilgi çekiyor tabii böyle olunca. Güvenlik görevlisi orada şey yapıyor. Sırayla alıp çocukların fotoğraf çekilmesini sağlıyor. Bak sırayla çekilebiliriz falan diyor. İlgi çekiyor işte, güzel. Ama başka bir robot daha vardı sanki. Tek tek çocuklar. İlgi büyük yani. Bence çocukların böyle robotlarla falan tanışması güzel bayağı. Burada da galiba sanal gerçeklik gözlüğüyle çocuklara bir şeyler izletiyorlar. Ee, o oyunu falan tecrübe etmeleri isteniyor. Sanırım bu Meta'nın gözlüklerini takarak, şöyle görün, Meta'nın gözlüklerini takarak test ettiriyorlar. Şöyle hatta annem almış bile eline. Anneciğim bir şey açtılar mı içine, görüyor musun? Anne ne görüyorsun?
Ya muhteşem. Her şey yürüyorum yakından.
Şöyle sana vereyim.
Aslında ha bu şey gibi ya, buranın simülasyonunun e, içinde gibiyim şu an. Yani burayı bir simüle etmişler ve şu an canlı bir şekilde buranın simülasyonunu görüyorum. Sahneye falan gidiyorum. Keşke bunu değil de daha uzayda falan bir şey açıp tecrübe ettirselermiş, daha güzel olurmuş diyerek size vereyim gençler. Zaten ben daha önce deneyimlemiştim. Buranın da böyle etrafı simüle etmişler. Her yeri Teknofest alanlarını görebiliyorsunuz. Bakalım burada ne gösteriyorlar? F O T tespit radarı.
Tanıtalım
Merhaba, tanıtalım, biz videoda çekiyoruz YouTube'a. Şöyle merhaba.
Merhabalar. Ben Doktor Burhan Çapan, Devlet Hava Meydanları İşletmesi Trabzon Havalimanı'nda şube müdürüyüm.
Memnun oldum hocam.
Bizim standımızda bir görmüş olduğunuz cihazımız F O D cihazı. Yani e, pistimizin üzerinde yabancı bir madde bulunduğu zaman, bir liradan daha büyük herhangi bir cisim e, bulunduğu zaman bunu bizim gidip almamıza, oradan e, bertaraf etmemize yardımcı olan bir cihazımız. Yani uçuş emniyetini sağlayan uça, u, yabancı nesnelerimiz, yani bir liradan daha büyük herhangi bir nesne olduğu zaman, örneğin bir kola kutusu olsun, bir e, civata olsun, e, herhangi bir cisim olduğu zaman bizim bu uçaklarımızın emniyetli bir şekilde inişini kalkışını, e, kalkışına zarar verebilecek herhangi bir cisim olduğu zaman biz gidip onu hemen görevli personelimiz alıyor ve uçuş emniyetini e, sağlamış oluyoruz.
Yabancı nesneleri mi takip ediyor? Hı hı.
Güvenli bir şekilde uçaklarımız inip kalkıyor.
Yer tespiti görüntü işlemeyle mi yapıyor?
Pistimizin üzerindeki, pistimizin üzerindeki herhangi bir cismi tespit ediyor.
Anladım.
bir liranın üstündeki her, herhangi bir cisim olduğu zaman tespit ediyor.
Güzel. Güzel bir çalışma bence. Ben de yapay zeka mühendisi olarak çalışıyorum.
Çok güzel.
Aynen. Hani görüntü işlemeyle falan mı tespit ediyor falan diye güzel. Konum tespiti de yapıp bir de tam bu noktada nokta atışı yapıyorsa bence güzel bir çalışma.
Evet, nokta atışı yapıyor. Diğeri de diğeri de uçuş tespit radarımız.
Elinize sağlık.
Bu radarımızda e, özellikle göçmen kuşların yoğun olarak kullandığı e, Hatay ve Ankara'daki Esenboğa Havalimanımızda kullanılıyor. Göçmen kuşlarımızın sürüsünü tespit ettiğinde hava trafik kontrolörümüze ve pilotumuza e, gerekli uyarı veriliyor. Gerektiğinde pilotumuz rotasını değiştiriyor. Hem kuşlarımızı korumuş, korumuş oluyoruz, hem de yolcularımızın can güvenliğini sağlamış oluyoruz.
<laughs>
İnsanları sevdiklerine güvenli bir şekilde kavuşturmaya çaba sarf ediyoruz.
Evet.
Bunlar da yerli ve milli, kendi imkanlarımızla bu vatanın, bu evlatların, bu vatanın evlatları tarafından geliştirilmiştir.
Güzel bence. Elinize sağlık gerçekten. Bu Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde mi oluyor hocam?
Hayır, bu Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin Ar-Ge tesislerinde TÜBİTAK'la birlikte ortak geliştirdikleri bir projedir bunlar.
He. Anladım, anladım. Çok güzel. Elinize
Hatay ve Esenboğa'da kullanılıyor. Diğeri de Gaziantep Havalimanı'nda kullanılıyor.
Güzel. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz bilgilendirme için.
Siz de sağ olun. Rica ederim.
İyi günler diliyorum.
Rica ederim. Sağ olun.
Gördünüz, yabancı nesne tespiti için yapılmış bir proje. Şimdi burada TOGG'un bir aracını koymuşlar. Bu galiba TOGG'un çıkarttığı elektrikli araçlardan mı? Yani niye bu kadar fazla ilgi var anlamadım bu araca ama çok fazla burada bayağı böyle bir çocukların da ilgisi yüksek, böyle aracın içine giriyorlar. Gelin görün, burada erkeklerin her zamanki gibi ilgi alanı motoru burada analiz ediyorlar, bakıyorlar. Herkes açmış böyle Kaportayı motora bakıyor. Şöyle gösterelim bak içini de. Herkesin ilgisi buraya yükselmiş durumda. Çocuklar aracın içine girip içini çekiyorlar. Ee, büyükler de dışındalar. Burada da zırhlı bir tak getirmişler. Yine burada da ilgi yüksek. Baksana sırayla çocuklar içeri girip içinde fotoğraf çekiliyorlar. Şurada da bir tane motosiklet getirmişler. Yine çocuklar fotoğraf falan çekiyor. Yani burada aslında U M K, itfaiye, polis, jandarma herkes gelmiş durumda yani çocuklarla ilgili. Hatta jandarmanın botları, tekneleri falan var. Bütün askerler buraya gelmişler. Polisler vesaire. Herkes bir şeyleri anlatmaya çalışıyor. Şurada silahları falan da gel gösterelim. Bak. Şu şekilde bir gösterelim. Burada memurlar falan da var. Çekiyoruz ama problem olmaz. Public bir ortam zaten. İlerleyelim. Burada şeyleri göstermek için gelmişler. Bak parmak izi belirleme kitlerini falan getirmişler. Onları gösteriyor galiba. Burada yine siber suçlarla mücadele şube müdürlüğünden arkadaşlar var. Biliyorsunuz biz de siberle ilgileniyoruz. Yine burada da insanları bilgilendirme için hem bahis dolandırıcılığı hem de sosyal medya dolandırıcılığı hakkında bir bilinç oluşturmak adına gelmişler. İnsanları burada bilgilendiriyorlar. Ee, bence bu da güzel. Çünkü günümüzde biliyorsunuz çok fazla sosyal medya ve dolandırıcılık tarzı şeyler oluyor. Bu açıdan bilinçlendirmeleri de güzel bence. yüz kiloya kadar büyüyorlarmış bu balıklar. Bunlar birlikte, başka balıklarla birlikte yaşıyorlar mı? Yoksa ki yaşıyorlar.
Yaşayabilirler. Bunlar saldırgan balık olmadıkları için genelde buna saldırırlar yani.
Anladım. Anladım.
Ama şey, üretimi genelde tek yapıyoruz yani. Tabii o da şey yapmaz, saldırmaz yani.
Hmm. Tipi de değişik bir balıkmış. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin uzay kulübünün standına geldik arkadaşlar. Bakalım kulüpte neler yapmış arkadaşlar. Onları da videoya alalım istiyorum. Merhaba. Aynı zamanda YouTube'a vlog da çekiyorum. Sizin kulübü de tanıtmak isterim. Ben de bilgisayar mühendisiyim. Yapay zeka alanında çalışıyorum Ankara'da. Siz neler yapıyorsunuz? Burada ne var?
Burada şu anda insansız su altı sistemleri aracımız var.
Hı hı.
Bu Teknofest'e göre dizayn edip üretilen bir aracımız. İstenen iki tane görevimiz var. Bu görevlerden bir tanesi başlangıç ve bitiş koordinatı belli. Başlangıç koordinatından aşağı inip bitiş koordinatından çıkmaktı. Ama e, siz de bilirsiniz ki su altında radyo frekansları çekmiyor, G P S çekmiyor.
Hı hı.
O yüzden biz de yapay zeka ile birlikte piksel piksel işleyerek iki piksel arasındaki mesafeye göre koordinat hesabı yaptık.
Doğru.
Ona göre ilerledik. İkinci görevimiz ise kablo e, şerit takip sistemiydi.
Hı hı.
Şey, siyah bir şeridimiz üzerinde dokuz farklı anomali cismimiz vardı. Bu o dokuz anomali cisminden o yarışma alanında dört farklı cisim istendi. Biz de yapay zeka ile birlikte onu takip edip kabloları takip ediyorduk. Bunların hepsi tamamen otonom bir şekilde ilerledi.
Elinize sağlık vallahi. Bayağı kapsamlı bir içeride büyük bir proje var gerçekten.
Teşekkür ederiz. Evet.
Devreler falan içeriği de göster. Siz elektrik, elektronik Bölümü mü?
sekiz tane mod... Aynen, elektrik elektronik mühendisliği okuyorum. dördüncü sınıfı bitirdim ben de. Ayrıyeten yazılım işlerine de bakıyorum.
Süper vallahi.
Ee, sekiz motorlu, teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
sekiz motorlu bir sistemimiz. İki tane tüpümüz var. Birisi güç dağıtım kartı olduğu ve pilin olduğu bir sistem.
Hı hı.
Diğeri de beyin e, diye adlandırdığımız mikro işlemcilerin olduğu bir sistem.
Hı hı.
Burada motor sürücü e, kartlarımız da var.
Burayı gösterelim. Hı hı.
Bu sistemimiz vakumlanaraktan sızdırmazlığı sağlıyor. Ayrıca her bir kablomuz da aynı şekilde e, suya karşı dayanıklı. Yoksa
Teknofest'e de gittiniz mi bu projeyle bu sene?
Teknofest'e video aşamasında elendik.
Hı hı.
Orada bir sıkıntımız çıktı.
Bence çok güzel bir proje yani. Elinize sağlık gerçekten. Hem bitirme projesi kapsamında da herhalde kullanılabilir.
Evet.
Güzel, elinize sağlık vallahi.
Bitirme projesi olarak daha çok benim bitirdiğim proje İDA kapsamında oldu.
Ona da bakalım. O da farklı bir şey gözüküyor.
Bu insansız su üstü aracımız gemi.
Hı hı.
Bunun üretimi arkadaşlarımız yaptı. Meteoroloji malzeme mühendisliği okuyorlar. Cam elyaftan yapıldı. Üretim her şey bize ait.
Hı hı.
Cam elyaf ve epoksi ile birlikte yapıldı. Bunun da görev isterleri üç farklı görev isteği vardı.
Hı hı.
Bu da tamamen otonom. Manuelde kontrol edebiliriz ama biz otonom kullanıyoruz.
Aa, süper. Karadeniz'de de test yaptıysanız o dalgada bence güzel, bayağı iyi.
Aynen öyle.
Burada da evet deneme videosu da var. Bayağı iyi yani. Uzaktan kontrolle çalışan bir sistem. Hı hı. Güzel vallahi. Elinize sağlık. Başarılar diliyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Görüşürüz. Sağ olun. Şöyle diğer tarafa doğru ilerleyelim. Aa, burada da hemen bir test sürüşü var. Acaba bu hangi kulübün yapmış olduğu bir araç? Merhaba, kolay gelsin. Bu hangi kulüp? Karadeniz Teknik Üniversitesi galiba, değil mi?
Evet. Katot takımı.
Katot takımı. Güzel, elek mühendislik. Sen mi?
Evet, elektrik elektronik mühendisliğinden oluşan bir takım.
Anladım. Güzelmiş. Nedir bunun özelliği? Elektrikli araç mı? Ha, içinde biri var galiba. Kendi kendine gitmiyor.
Evet, şu an içerisinde biri var ama sürücüsüz de kullanılabiliyor.
Anladım. Güzelmiş. Siz yaptınız bunun full motorunu, otomo, otonom sürüşünü falan her şeyini o zaman.
Evet. Evet. Güzel.
Bayağı güzel vallahi. Elinize sağlık. Bence güzel Zehra. Şöyle bir görüntü al. Bak direkt burada da arkadaşlar yaptıkları e, katot takımıymış. Yine Katü Elektrik Elektronik Mühendisliği arkadaşların yaptığı bir proje. Burada da test ediyorlar. Güzel bence. Şimdi yine Teknofest'te iki bin yirmi üç yılında ödül almış bir projenin önündeyiz değil mi? seksen bin T L ödül almışsınız iki bin yirmi üç yılında. Allah, kupanız düşüyor. İnşallah kırılmadı ya. Nazara geldiniz diyelim. Ben...
Kırılmadı da rüzgar etkiliyor. Şunu başka yere koyabilir.
Evet, ona dikkat et bence. Şuna yasla istiyorsan.
Ya da çok yaslamayın.
Evet, ödülleri gidiyordu az kalsın. Neyse. Nazar diyelim bence. Nazar çıktı. Projeden bize de bahsetseniz biraz olur mu?
Ee, Biz Karadeniz Teknik Üniversitesi Uzay Kulübü olarak e, her yıl Uluslararası İnsansız Hava Yarışması'na katılıyoruz. E, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi ikide Türkiye üçüncülüğümüz var.
Aa, süper, elinize sağlık.
E, bu sene de bu iki İHA'mız e, Teknofest'te finale kaldı. Daha önce iki yıl önce de bu iki İHA'yı yaptık. Serbest görev kategorisinden girdik. Bu VTOL olarak geçiyor. Dikey iniş ve kalkış yapabiliyor. Havaya kalktığı zaman da arkadaki motoru çalıştırarak yo-, e, uçak olarak uç-, uçuyor.
Anladım.
Bu şekilde.
Hangi teknolojileri kullanıyorsunuz dil olarak filan? Yapay zeka destekli tabii bunlar, değil mi?
E, görüntü işlemi için e, Raspberry Pi kullanıyoruz. E, üzerinde A I kit var.
Hı hı.
E, F P S'i düşürmek için kullanıyoruz. Python'u kullanıyoruz yazılım için.
Yine geliştirmeler için Python.
Otonom yazılım için de Python kullanıyoruz.
Güzel valla. Yani ben bayağı beğendim. Hem de derece de almışsınız. Final, finalist oldunuz o zaman. Şu an açıklanmadı değil mi henüz?
Bu sene finalist. Finalist olduk. E, açıklandı. Dereceye giremedik. Bu sene
Aa, olsun. Bence gayet bu bile çok büyük bir başarı bence yani. Buradan Karadeniz Teknik'ten çıkıp uzay mühendisliği bölümüydü değil mi?
benim e, makine mühendisi bölümü, diğer bölümden arkadaşlarımız var.
Makine mühendisliği. Ben de bilgisayar mühendisiyim bu arada. Çalışıyorum aktif. Güzel vallahi, elinize kolunuza sağlık.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. İnşallah çok güzel bir kariyer yolculuğun olur.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Şimdi burada da Mekap, Mekop dediğimiz başka bir proje var. Arkadaşlar da Teknofest'e başvurmuşlar galiba. Merhaba, bayağı büyük ödüller görüyorum burada arkadaşlar. Nedir? Elektrikli otonom bir araç mı görüyorum?
Ee, otonom değil, biz içine girip kendimiz sürüyoruz.
Hı hı. Anladım.
Ee, elektrikli araç ve verimlilik alanında yarışıyoruz. Aynı zamanda da yerlilik konusunda da iddialı olduğumuz yıllar oldu. on bir tane yerli sistemimiz var aracımızda.
Hı hı. Bayağı güzel, süpersiniz.
Bu şekilde.
Genel olarak gördüğünüz
Fakülte hangi bölüm?
Yani değişiyor.
e, bölümlerimiz karışık. Elektrik, elektronik var, malzeme var, makine var, yazılım var, endüstri var.
Hı hı.
O karışık biraz. Biz hep beraber ortaklaşa çalışıyoruz. E, gördüğünüz bütün sistemleri genel olarak kendimiz üretiyoruz.
Hı hı.
Kabuğu, dış kabuğu, içindeki sistemler, motoru kendimiz tarıyoruz. Yazılımıyla kendimiz ilgileniyoruz. Ve yarışmalara katılıyoruz yurt içinde, yurt dışında. Yurt içinde TÜBİTAK Teknofest'te, yurt dışında Şeleko Maraton'a katılıyoruz. Öyle ödüllerimiz de.
Evet, gel ödülleri de gösterelim bence. Çok güzel valla, gerçekten Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden böyle büyük projelerin ve ödüllerin çıkması bence gurur verici. Çok hoş gerçekten. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Şöyle gördük arkadaşları da. Bence bayağı da ödül almışlar. Verimlilik alanında elektrikli bir araç yapmışlar. Otonom değil ama e, içine girip kendileri sürüyorlar. Yine Karadeniz Teknik Üniversitesi'niz hangi kulübü diyebiliriz?
Kreatayni.
Anladım. Hangi bölümler?
Makine mühendisleriyiz. Bilgisayardan, elektrikten arkadaşlarımız var.
Süper. Ben de bilgisayar mühendisiyim. yedi senedir sektördeyim. Yapay zeka alanında çalışıyorum. Ankara'dan geldim. Gelmişken de Bilim Festivali'ne uğrayayım dedim. Ee, biraz projeden bahsetseniz.
Projemiz hava savunma sistemi. Havada e, gözüken e, düşman e, işte dronlar olsun, roketler olsun sistemleri kamerasıyla tanıyıp otomatik şekilde dost düşman ayrımı yaptıktan sonra lazer ışınlarıyla beraber yok etmeye yarayan bir sistem.
Hı hı. Ha, süper. Teknofest'e de gittiniz galiba.
Evet, Teknofest'e de gittik.
Geçen sene birinci olmuş yazıyor. Değil mi?
E, birinci olan projemiz Hyperloop projesi.
O bunu mu? Aa, ondan da bahsederiz biraz. O da farklı bir şeye benziyor.
E, bu projemiz beş yüz yirmi takım arasından on dördüncü oldu.
Gerçekten çok güzel. Yapay zeka destekli tabii.
Evet, yapay zeka destekli.
Görüntü işleme kullanıyorsunuz.
Görüntü işleme, e, yapay zeka olsun.
Hı hı. Python kullandınız.
Python üzerinden yapıyoruz bütün bu görüntü işlemeleri.
Anladım. Elinize sağlık. Biraz da diğer projeyi de size mi ait?
Teşekkür ederiz. Evet, bize ait.
O ne yapıyor tam olarak? Onu gitti. Şu an kucakladı arkadaş.
<laughs> E, yüksek hızlı tren kendisi.
Göster istiyorsan götürüyor. <laughs> Anladım.
Hyperloop projesi aslında geleceğin teknolojisi diyebiliriz.
Hı hı.
Bu Elon Musk'ın ortaya attığı bir proje.
O da farklı bir proje. Hı hı.
Sürtünmesiz ortamda, vakumlu tünellerde hareket eden E, uçakların üç dört katı hızında seyahate el veren bir proje kendisi.
Elinize sağlık. İnşallah çok güzel bir kariyer yolculuğunuz olur. Projeler büyük. Sizleri daha iyi yerlerde görmek isteriz deyip iyi günler diliyorum.
Teşekkürler.
Burada da yine başka bir sizin mi proje?
Evet.
Bu proje nedir, ne yapıyor? Hangi kulüp, hangi bölüm?
Kraliçe.
Hı hı.
Ee, ben Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum.
Ha, süper, meslektaşız.
Evet.
<laughs> Ben mezunum tabii, yıllar geçti de artık yaşlandık. Siz ne yapıyorsunuz bu proje? Yine denizaltı bir ürün mü?
Ee, ben insan, insansız deniz aracı takımındayım.
Hı hı.
Ee, şu gemimiz iki bin yirmi dört Teknofest'te insansız deniz aracı kategorisinde şampiyon oldu.
Hı hı. Aa, süper maşallah.
Ee, şu gemi yeni yaptık.
Hı hı.
Ee, o daha yarışmaya katılmadı.
Hı hı.
Ee, yanında bir tane su altı aracımız var.
Hı hı.
Ee, o da finale kaldı ama herhangi bir derece elde edemedi maalesef.
Vallahi güzel şeylerle uğraşmanız gerçekten KTÜ'de bu tarz projelerin çıkması gerçekten umut verici. Bayağı iyi. İnşallah çok güzel bir kariyer yolculuğun olur.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Görüşürüz. Tekrardan başka bir projenin yanındayız. Aynen. Hangi bölümler, hangi kulüp ya da KTÜ mü? Biraz bilgi alabilirim.
Ben Bünyamin Dumlu, Karadeniz Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Biz Karadeniz Teknik Üniversitesi Gemi ve Deniz Teknolojileri Kulübü'nün Ar Ge topluluğuyuz.
Süper. Hı hı.
Bu yıl ilk defa insansız sualtı sistemleri kategorisinde Teknofest'e katıldık. Bu yıl söylemek doğru mu bilmiyorum ama bir ev ortamında bu aracı yaptık. Bir atölyemiz yoktu. Çeşitli maddi imkansızlıklar doğrultusunda gerçekleştirdik bu projeyi. Yaklaşık üç bin takım arasından finale kaldık ve on beşinci olduk. Önümüzdeki yıl Mavi Vatan'daki tüm yarışmalara takım oluşturacağız bu yarışmalar için.
Hı hı.
İnsansız deniz aracı, sualtı roket yarışması ve insansız sualtı sistemlerinde. Sadece lokal olarak düşünmüyoruz. Yurt dışında Norveç ve Mısır'da bu konsepte yarışmalar düzenleniyor ve bunlara da katılmayı düşünüyoruz.
Vallahi görmek isteriz sizleri güzel yerlerde gerçekten. Şöyle projeyi de göster istiyorsan.
Çok teşekkür ederiz. Ben projeyi de anlatayım isterseniz biraz.
Olur olur, süper olur.
Önünde bir adet Rolika kamera bulunmakta. yüz seksen derecelik açılarla bin seksen p görüntü alabiliyor.
Şuradan.
Bu da yaklaşık olarak cebimizdeki çoğu telefondan daha iyi görüntü alabilmesi demek.
Hı hı.
Altında bir liyon pilimiz var. yirmi dört volta kadar enerji alabiliyor.
Hı hı.
Bu da suyun altında bizim test edebildiğimiz en azından altı yedi saat aralıksız bir görüntü alabilme demek. İçerisinde Jetson O-Ring Nano ve Pixhawk kartlarımız bulunmakta.
Hı hı.
Aracın şasisi polietilenden yapıldı. Üstünde yüzdürücülerimiz olan kurşun ve köpükler bulunmakta. Kapatmak içinse üç D baskıdan bu parçayı çıkarttık. Filament olarak ne kullandığımızı bilmiyorum maalesef. dört yanal iki düşey pervanemiz bulunmakta. Yanal pervaneleri kırk beş derece açılarla koyduk. Bu manevra kabiliyetini daha da arttıran bir fayda sağladı bize. Bu şekilde aracımızı tanımlayabilirim. Aracımın ismi Aqua Voyager. Karayip Korsanları'ndan geliyor ismi.
Hı hı. Güzel güzel. <laughs> Elinize kolunuza sağlık gerçekten.
Aracın, aracın tasarımını da yaparken Star Wars filminden esinlendik biraz. Bu şekilde.
Vallahi güzel bir proje olmuş. Özellikle şeyden bahsetmen güzel oldu. Öğrenciyiz, maddi yetersizlikler, ev ortamında yaptık, atölye yoktu filan. Bence buna rağmen çok güzel bir proje çıkartmışsınız. İnşallah böyle diğer e, şeylerde de başvurduğunuz etkinliklerde de derece görürüz size.
Çok teşekkür ederim. Ya
Güzel bir kariyer yolculuğu diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Başarılar.
İyi günler.
İyi günler, sağ olun. Kamerada hep Zehra vardı. Ben de biraz Zeliş'i göstereyim dedim. Annem de burada yine. Şimdi böyle şurada bazı şeyler koymuşlar.
Burada gördüğünüz canlı insanlar var.
Mankenler. Evet. Normalde bunlar Avrupa'da ödül attığınız zaman, yani para falan verdiğin zaman e, hareket yapıyorlar. Ama şu an öyle bir şey yok tabii ki. Yanına çocuklar geldiği zaman hareket yapıyorlar. Şu şekilde diğerini de göstereyim. Yalnız çok hoş olmuş bence. Farklı bir renk katmışlar bunlar da buraya. Şöyle ileriye doğru gidelim. Burası güzel ama annem şey diyor, çok rağbet görmüyor. Bakın amigurumi mi deniyor bunlara? Böyle burada da çok güzel bebekler var. Ay çok güzeller. Elinize sağlık. Gerçekten hepsi çok güzel gözüküyor. Figürler falan da var. Bence baya güzel şeyler var. Ben beğendim burayı. Takı toka. Yine burada imitasyon çantacı var gibi duruyor. Burada da farklı oyuncaklar, arabalar satan, müzik çalan arabalar falan var. Radyolar var. Hediyelik eşya. Burada da magnetler, yine Sümela Manastırı, Trabzon magnetleri falan var. Zeliş, nasıl, beğendiğin bir şey var mı? Güzel değil mi?
İstanbul Kapalı Çarşı gibi biraz.
<laughs> Keşke.
Burası biraz daha...
Evet, Trabzon'un kapalı çarşısı diyelim. Tabii orada kuyumcular falan da var da. Ay şuradaki takımlara baksanıza, bunlar da hoşmuş, farklı.
Şu minyatür ürünler çok pahalı.
Hmm.
Şu minyatür olanlar.
Evet. Ve görmüşken çekmek istedim çünkü artık kaset ve kaset çalar bulmak zor. Yeni nesil radyolarda kaset yok. Burada böyle birçok kaseti görünce dikkatimi çekti. Videoyu almak istedim. Ay, bence çok güzel. Baksana anne. Tüm sanatçılar, tanıdık olan yüzler var mı anne? Kibariye, Serdar Ortaç'ın gençliği var. Kenan Doğulu yine. İbrahim Erkal falan var mı? Ha, sattınız. Sattı bitti. Tabii Erzurum'a yakın olunca İbrahim Erkal'lar gider bitti. Aynen. Ya zaten e, İbrahim Erkal güzel, herkes dinler sever. Şuranın güzelliğine bakar mısınız antikalara? Değil mi? Hepsi çok güzel. Fincanlara aman dikkat Zehra. Bunlar antika. Ay şu minyatür ürünlere baksana anne. Bunlar da çok güzeller. Şunlar filan. Hepsi çok hoş bu arada. Ve ben bu renkleri niyeyse çok seviyorum. Bu ütü mü? Aslında bir oda yapacaksın anne. Eşyaları full antika. Evet. Gerçekten çok güzel. Karşılıklı antika dükkan diye geçiyor zaten. Çok güzel. Trabzon antika pazarıydı ama Trabzon'la ilgili çok fazla ürün yoktu. İlk defa bir mağaza buldum Trabzon ürünleri satan. Şöyle size de göstereyim. Kupalar falan da var.
Çantaları da var. Çok güzel. Hediyelik almak isteyenler. Bunlar peştemal galiba. Arkada da dikiyorlar yine. Keşanmış, pardon, yanlış söyledim. Toka mı o? <laughs> Bu keşanlar falan da var. İnsanlar insanlar birbirlerine bunları Trabzon'dan giderken hediye de götürüyorlar.
Buldu mu kendine ait
Keşan değil mi? <laughs>
Keşancı teyze.
Evet.
Diyeyim o zaman.
Ay gerçekten mi?
Evet, bak. Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Neresi burası? Karadeniz Güzeli Keşan Dünyası diye.
Ke- Keşan Dünya, biz Keşan Dünyasıyız. Hı hı.
Aynen paylaşacağız da. Çok teşekkür ederiz.
Şeyde de varım zaten. Ben teşekkür. Nereden geldiniz?
Trabzon, ya aslında ailem Trabzon'da da ben Ankara'dan geldim.
Tamam.
Gelmişken de burayı bir gezeyim istedim.
İyi yapmış, çok iyi yapmış.
Evet, çok güzel.
Ayağınıza sağlık.
Reklamımızı yap ablam.
Teşekkür ederiz. Yaparız yapar.
Olsun.
<laughs>
Evet, çok güzel. Ee, ismi Keşan Dünyası. Mutlaka gelin. Çok güzel ürünler var.
Kına kıyafetleri de yapıyoruz.
Kına kıyafetleri yapıp ayrıca ben yıllarca horon oynadım.
Şöyle kıyafetlerine de bakarsanız.
O yüzden bu kıyafetleri falan biliyorum.
Aa, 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 süper.
Ben Trabzon'un yöresel kıyafetleriyle yıllarca horon oynadım.
O da var, o da var.
Evet.
O da var.
Aynen biliyorum. Ha, bak yöresel kıyafetleri de göster. Tarihi ne pazarıydı anne orası?
AvrasyaPazarı.
Avrasya Pazarı'nın içini gezdik. Hatta esnaf o kadar iyiydi ki.
Evet.
Oradan iki tane bardak aldık. Abi hani bizi çok sevmiş. Şiir okudu hatta YouTube kanalında. Onu da zaten koyacağız buraya. Şey,
Başka bir abla da bize böyle keşanlı toka hediye etti.
toka hediye etti zaten. Onları çektik değil mi? Hep çektik aynen.
Evet.
Şimdi de arkamızda da Hanife Sultan Camii var. Bayağı büyük böyle sahile yaptıkları kocaman bir cami. Güzel otopark alanı da var. Aslında bugün annemle fotoğraf çekmeye gidecektik bir eve ama annem sağ olsun anahtarı evde unutmuş. Gayrimenkul danışmanımız Remax. Annem de esnafı gezerken kartlarını verdi iki kişiye. Belki müşteri buluruz anne. <laughs> Kısa günün kârı. Bak seni tanıyan çıktı. Oradaki bardak satan adam şey demedi mi?
Evet.
Ben seni gördüm dedi.
Evet.
Halil'in nesi oluyorsun? Yani annem de ünlü aslında artık Trabzon'da. Keşke burada olsaydım. Birazcık daha annemin için reklam falan uğraşırdık. Bir şeyler yapardık da daha bilinir olurdu ama olsun, böyle de güzel bence. Birilerinin tanıması çok güzel. Arabayı bulup şimdi bir yerlere gider oturur. Bir şeyler yer içeriz belki. Bakalım. Plan Zehra'da bundan sonrası. Böyle tarihi pazar videosu da bir vlog olsun deyip bunu da ayrı paylaşacağım. Bir güne iki vlog sığdırmış olduk. Görüşürüz.